BFREN, Bosch Fren Sistemleri hissesi on dört Mart iki bin yirmi beş itibarıyla yedi yüz on lira elli kuruş seviyesinde işlem görüyor. Peki bu hisseye yatırım yapılır mı yoksa uzak mı durmalı? Hadi birlikte analiz edelim. Temettü tarihleri ve oranları. iki bin yirmi beş yılı temettü takvimi için henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Teknik analiz, R S I on dört, elli virgül dört yüz altmış yedi, nötr hisse yön arayışında. M A C D on iki yirmi altı, üç virgül on dokuz, al sinyali veriyor, kısa vadede toparlanma ihtimali var. A D X on dört, kırk sekiz virgül dokuz yüz kırk yedi, trendin güçlü olduğunu gösteriyor ancak yönü aşağıda, düşüş baskın. Williams yüzde R, eksi yetmiş altı virgül üç yüz on altı, sat sinyali veriyor, momentum zayıf. Teknik analiz yorumu. Hisse fiyatı yön arayışında, kısa vadede dalgalanma ihtimali yüksek. Özellikle M A C D'nin al sinyali vermesi kısa vadeli fırsatlar yaratabilir. Ancak düşüş trendi ve momentum zayıflığı temkinli olunması gerektiğini gösteriyor. Temel analiz. Piyasa değeri yirmi bir milyar dokuz yüz yetmiş milyon lira. Büyük bir şirket konumunda. Fiyat kazanç F K oranı iki yüz otuz virgül elli altı. Hisse pahalı fiyatlanmış. Yatırımcılar gelecekteki büyümeye odaklanmış görünüyor. FAVÖK iki yüz kırk dört milyon dokuz yüz yirmi bin lira. Güçlü operasyonel karlılık sinyali. FAVÖK marjı yüzde on iki virgül otuz dokuz, karlılığın tatmin edici seviyede olduğunu gösteriyor. Bedelsiz sermaye artırımı iki bin yirmi dört yılında yüzde bin yüz yirmi beş oranında gerçekleşti. Bu, şirketin büyümeye yönelik sermaye gücünü artırdığını gösteriyor. Temel analiz yorumu. BFREN finansal anlamda güçlü bir şirket fakat mevcut fiyat kazanç oranı çok yüksek seviyede. Yatırımcılar şirketin geleceğine güveniyor gibi görünüyor ancak bu seviyeden giriş yapanlar yüksek fiyat riskini göz önünde bulundurmalı. Sonuç, BFREN hissesi teknik olarak yön arayışında ve kısa vadede dalgalı bir seyir izleyebilir. Temel analizde ise şirketin finansal gücü yerinde olsa da hisse fiyatı pahalı fiyatlanmış durumda. Unutmayın, bu analiz yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yaparak karar vermeniz önemli. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki, bir sonraki analizde hangi hisseyi görmek istersiniz? Yorumlara yazın, sıradaki hisseyi birlikte inceleyelim.